Hiç uyumadan kaç saat ayakta kalabileceğinizi hiç merak ettiniz mi? Peki vücudunuzun sağlıklı olarak buna kaç saat dayanabileceğini? İşte tüm bu soruların cevabı birazdan videoda olacak. Ama öncelikle daha fazla bu tarz soruların cevaplarını almak ve kimsenin düşünmediği ilginç bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Uyku insanoğlunun en temel ihtiyaçlarından biridir. Az uyuduğumuz ya da hiç uyuyamadığımız günlerde kendimizi hayattan bezmiş gibi hissederiz. Kendimize gelmemiz için birkaç saatlik bir uykunun bile yeteceğini düşünürüz böyle zamanlarda. Az uyumanın bile dengemizi bozduğunu düşünürsek, acaba insan hiç uyumadan kaç saat yaşayabilir? Bir insan hiç uyumadan kaç saat durabilir? Bu sorunun deneysel olarak cevabı iki yüz altmış dört saat, yani yaklaşık on bir gündür. Şaşırtıcı ama bin dokuz yüz altmış beş senesinde Randy Gardner adında on yedi yaşında bir lise öğrencisi bir bilim fuarında bu dünya rekorunu elde etti. Hem de on yedi yaşında. Şaşırtıcı değil mi? Deneyler sadece bununla da sınırlı değil. Başka birçok araştırmada normal bireylerin sekiz günden on güne kadar uyanık kaldığı dikkatle yürütülen deneyler yapılmıştır. Bu bireylerden hiçbirinde ciddi tıbbi, sinirsel, fizyolojik ya da psikiyatrik problemler görünmemiştir. Bununla birlikte deneye katılanların hepsinin de uykusuzluk arttıkça ilerleyen ve belirginleşen bir şekilde konsantrasyon sağlamada, motive olmada, algılamada ve diğer yüksek zihinsel süreçlerde zayıfladıkları gözlenmiştir. Buna rağmen bütün denekler bir iki günlük uykudan sonra normal hallerine dönmüşlerdir. Yapılan deneyler sadece insanlar üzerinde sınırlı kalmamış. İnsanoğlu bir konuyu merak ettiğinde her açıdan bakmalı, öyle değil mi? Chicago Üniversitesi'nde Alan Rechtschaffen'ın uyku laboratuvarında farelerle yapılan deneylerde iki hafta boyunca uyumamanın bu hayvanlarda ölümle sonuçlandığı görülmüştür. Uykuya dalıp dalmadıklarını anlamak için bu sıçanların beyin dalgaları sürekli olarak kontrol edilmiştir. Hayvanlar her seferinde uykuya dalar dalmaz uyandırılmıştır. Ölüm sebebi kesin olarak açıklanamamış fakat hipermetabolizma ile ilgili olabileceği öne sürülmüştür. Uykusuzluk sadece istenerek yaşanan bir sorun değil, elinizden gelmeyen bir hastalık da olabilir. Çok nadir görülen Morvan sendromu gibi bazı hastalıklarda da hastanın aylarca hiç uyuyamadığına rastlanmıştır. Hastanın kendini uykulu ya da yorgun hissetmediği fakat genellikle aynı zaman aralığında halüsinasyonlar gördüğü saptanmıştır. Sonuç olarak uykusuzluktan ölen hiçbir insan rapor edilmiş değildir. Fakat uykunun ertelenebilse de hayatımızdan çıkaramayacağımız bir şey olduğu bir gerçektir. Peki siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Daha önce hiç uyumadan kaç saat ayakta kalabildiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.